Herkese merhabalar. 7. sınıf cebirsel ifadelerle ilgili sorularımız olacak bu videomuzda. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki ifadenin cebirsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Paranın 3 katının 7 TL eksiğine kazak aldım diyor. Şimdi paramız x olsa bunun 3 katının 7 eksi. Ne olacak arkadaşlar? Ha, bu arada x yerine k koyabilirsin. Herhangi bir cebirsel bir ifade kullanabilirsiniz. Yani bilinmeyen bir harf olacak. Var mı böyle bir ifade? Var. Burada Adana'da. Burada bilinmeyen x değil de k olarak kullanmış. 3k 7, 3k eksi 7 olarak şıkda A şıkkında var arkadaşlar. İkinci soruya devam edelim. İfadesinin terim sayısı kaçtır? Şimdi bunların hepsi bir terim arkadaşlar. Burada kaç terim var? 1, 2, 3. Bu arada benzer terim var mı yok mu ona bakın. Benzer terim varsa bunu en sade hali olarak yazmanız gerekiyor. Bu şekilde de benzer terim olmadığı için burada 3 terim vardır. Cevap Ceyhan'dır. Üçüncü soru. Aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin sabit terimi daha küçüktür? Şimdi sabit terim olabilmesi için herhangi bir şekilde bilinmeyen olmayacak arkadaşlar. Normal bir sayı olacak. Doğal sayı veya tam sayı fark etmiyor. Şimdi bakalım burada artı 3. Burada artı 1. Burada 0, hiçbir şey yazmıyor. Yok burada bir şey. Burada eksi 2. Daha küçük olan hangisi arkadaşlar? Burada Denizli olmuş olur. Dördüncü soru. İfadelerden hangileri doğrudur? Şimdi burada bir şey veriyor. Tamam. 3 terimden oluşuyor. İşte burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Burada benzer terimleri bir toparlamanız gerekiyor. Benzer terim neydi? Onu hatırlayalım hemen. Şurada hatırlatmak istiyorum. Veya not olarak da yazabilirsiniz. Bilinmeyenlere aynı olacak. Tamam mı? Mesela 2x ile 4x. Bunlar benzer terimdir. 2xy ile 3y mesela bunlar benzer değildir. Bakın burası xy, burası sadece y. Bu benzer terim değildir. Mesela 4y kare, 3y kare. Bilinmeyenleri aynı. Yazılışı ve okunuşu aynı arkadaşlar. Bu da benzer terimdir. Bunlar benzer terimdir. Bu benzer terim değildir. En çok öğrencilerimin karıştığı nokta şudur. Bunu da yazmak isterim. 5, 5x, 5y. Bakın katsayılar aynı olabilir ama bilinmeyenler aynı değil. Bu da benzer terim değildir. Buna da dikkat edelim. Şimdi bu soruyu önce en sade haline dönüştürmem gerekiyor. Benzer terim var mı? Var. Bakın eksi 2x ile 5x. Bunları bir toparlayalım. Eksi 2x daha 5x 3x yapar. Başka var mı? Var. Bakın burada şöyle yuvarlak içinde yazalım bunu da. Artı y ile eksi y'yi topla, pardon artı 4y ile eksi y'yi toplarsam artı 3y. Burada sadece artı 7'miz var. En sade haline göre değerlendirmemiz lazım bu soruyu. 3 terimden oluşmaktadır. 3 terimden oluşuyor mu? Evet, 3 terimden oluşuyor. Katsayılar toplamı 13'tür. Bir kere katsayılar ne onu bilelim. Katsayılar bilinmeyen önündeki yazan sayıdır arkadaşlar. Bunun katsayısı 3'tür.
Bunun katsayısı 3'tür. Bu arada işaretleriyle beraber alıyorum. Bunun katsayısı 7'dir. Ya topladığım zaman 13 yapacak. Bu da doğrudur. Sabit terim 7'dir. Sabit terim herhangi bir şekilde bilinmeyeni olmayan terimdir. Burada bilinmeyen var mı? Yok. O zaman sabit terimi 7'dir ama dikkat edin işaretiyle beraber artı 7'dir. Bunların üçü de doğrudur. Cevap Denizli olmuş olur. Beşinci soru. Şekildeki ABCD dikdörtgenin çevresini santimetre cinsinde veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi çevre diyorsa ben burada bütün kenarları ne yapacağım? Toplayacağım. Şöyle yapabilirsiniz isterseniz. Uzun kenarla kısa kenarı toplarım. 2 ile çarparım. Yani x artı 2 ile 3x artı 6'yı toplarım. 2 ile çarparım. Çünkü neden? 2 tane var bundan. Bakın bir burada var. Aynısından bir de burada var. Şunun ikisini toplarım. Bunun da ikisini topladığım zaman 2 ile çarpmış olduğum zaman çevreyi bulmuş olurum. X ile 3x'i toplarım. Benzer terimler kendi arasında toplanacak. X ile 3x 4x yapar. Artı 2 ile de 6'yı topladığım zaman da 8 yapar. Sonra buradaki çarpmada, cebirsel ifadeleri çarpmada da dağılma özelliğinden yararlanıyorum. 2'yi 4x ile çarpıyorum 8x. 2 ile de 8'i çarptığım zaman 16. Bu bulmuş olduğum çevredir arkadaşlar. Var mı şıklarda? Var. Cevabı Denizli olarak bulmuş olurum. Altıncı soru. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu güzel bir sorudur. Neden güzeldir arkadaşlar? Şuradaki eksi hem burayı hem de burayı etkiler. Birinci terimi aynen yazıyorum. Şuradaki parantez içindekini. 3x artı 8'i aynen yazdım. Tamam. Bu eksi burayı etkileyecek. Burası eksi x olacak. Buradaki eksi de artı olmuş olacak. Şimdi burayı düzenleyelim. Nasıl düzenleyeceğiz? Bir kere benzer terimlere bakalım. X'li var mı okunuşu aynı şekilde? 3x, bakın x. Bunlar benzer terimdir. 3x ile x'ten çıkardığım zaman 2x yapar. Burası da artı 8. Başka bir kalem kullanalım. Artı 8 artı 4. 8 artı 4'ten 12 yapar. Şimdi ben burayı düzenleyeceğim. Şu şekilde yazacağım. 2x artı 12. Burada başka işlem devam eder mi? Aynen böyle kalır mı? Tabii ki aynen böyle kalır. Çünkü benzer terim yoktur. Bunlar toplanmaz arkadaşlar. Bu şekilde kalır. Cevap Ceyhan'dır. 7. soru. Yukarıda verilen düzgün beşgenin bir kenar uzunluğu 4A artı 3 birim olduğuna göre çevresi kaç birimdir? Şimdi bu bir düzgün beşgen olduğuna göre bunların hepsinin kenar uzunlukları nedir birbirine? Eşittir.
Çevre eşittir 5 ile bunu ister 4A artı 3, 4A artı 3, 4A artı 3, 5 tane de yazıp toplayabiliriz veya direkt 5 ile de çarpabiliriz burayı. 4A artı 3 ile çarptığım zaman 5'i çevreyi de bulmuş olurum. 4 ile 5'i çarpıyorum. 20A artı 5 ile 3'ü çarpıyorum. 15. Şimdi aynen bu şekilde kalır mı yoksa devam eder mi? Aynen kalır. Çünkü burada bilinmeyen A, burada herhangi bir bilinmeyen yok. Yani benzer terim olmadığı için arkadaşlar sonuç bu şekilde kalmış olur. Cevap Ceyhan'dır arkadaşlar. 8. soruya devam edelim. Bir torbadaki kırmızı bilye sayısı mavi bilye sayısının 3 katından 5 fazladır. Bu torbada 4x eksi 2 tane mavi bilye olduğuna göre torbadaki toplam bilye sayısı kaçtır? Şimdi burada bir kırmızı bilye var, bir de mavi bilye var. Mavi bilye sayısı 4x eksi 2 tane mavi bilye sayısı varmış. Peki kırmızı bilye sayısı şurada diyor arkadaşlar. Mavi bilye sayısının bunun 3 katından 5 fazlaymış. Bu da kırmızı. Tabii biz bunları bulacağız ve toplayacağız. Ha, bu arada ben x dedim ama siz herhangi bir cebirsel, herhangi bilinmeyen bir ifade kullanabilirsiniz. Şimdi ben burayı tek tek dağıtacağım. 3 ile 4'ü çarparsam 12x, 3 ile 2'yi çarparsam eksi 6 artı 5. Burayı düzenlediğim zaman 12x eksi 1 yapar. Şimdi bu kırmızı bilye. Bir de mavi bilye var. Çünkü bana toplam bilye sayısını soruyor burada. Zaten şıklarda var. Dikkat edelim arkadaşlar. Bakın burayı hemen atlamayalım. 12x eksi 1 sadece kırmızı bilye sayısı. Bunların ikisini topladığım zaman 4x eksi 2'yi de toplayalım. 12x ile 4x'i toplarsam benzer terim çünkü bunlar 16x yapacak. Eksi 1 ile de eksi 2'yi toplarsam eksi 3 yapacak. Var mı şıklarda? Var. Cevabı Bursa olarak bulmuş olduk. 9. soruya devam edelim. Yukarıdaki modellenen işleme ait cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu bir şekil sorusu, model sorusu. Burada sadece verilenleri takip edelim biz. Sarılar x'i, yeşiller eksi x'i temsil ediyor. Şimdi buraya bir bakalım önce. Sarılar neyi temsil ediyordu? X'i. Bunlar x, x. Kaç x olacak? 2x. Artı pembeler eksi 1'i. 1, 2, 3 pardon. Burası eksi 1, eksi 1, eksi 1. Yani burası eksi 3 olacak. Artı toplama var çünkü. Yeşiller neyi temsil ediyor? Eksi x'leri temsil ediyor. 1, 2, 3. Burada eksi x, eksi x, eksi x. 3 tane eksi x var. Yani eksi 3x olmuş olacak. Maviler neyi temsil ediyor? Artı 1'leri temsil ediyor. 1, 1 artı 2 olmuş olacak. Şıklarda var mı arkadaşlar? İnceleyelim. 2x eksi 3 var mı? 2x eksi 3. Şunlar gitti. Bunlar gitti.
Şu var. Tamam burası tamam. Peki eksi 3x artı 2 var mı? Var. Cevabı Ceyhan olarak bulmuş olduk. 10. soru. Bir kırtasiyeci tanesini x artı 3 liradan aldığı kalemlerin tanesini 2x eksi 1 liradan satıyor. Kırtasiyecinin bu kalemlerden 6 tane satması durumunda elde edeceği kârı gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tarz soruları arkadaşlar okurken maalesef öğrencilerimiz anlayamıyor. Onun yerine o zaman şöyle yapalım biz. Yerine sayılar koyalım. Mesela buraya 4 diyelim. 4 liradan almış olsun ve 5 liradan da satmış olsun. Ne kadar kar eder bu? Yani 5'ten 4'ü çıkardığımız zaman 1 lira kar etmiş olur değil mi? Yani ben burada şunu anlatmaya çalışıyorum burada. Satıştan, satış fiyatını alış fiyatı çıkardığımız zaman kar miktarını buluruz. Yani 5'ten 4'ü çıkardığımız zaman 1. Tabi burada 5, 4 yok. Ben burada hangi işlemi tespit etmek için kullandım bunları? 2x eksi 1'den 2x eksi 1'den neyi çıkaracağım? X artı 3'ü çıkaracağım. Çıkaralım. Ama dikkat edin bakın buradaki eksi hem burayı hem de burayı etkiler. Burası önemli bir husus, önemli bir nokta. 2x eksi 1, burası eksi x, burası eksi 3. Şimdi bu çıkarmayı yaptığım zaman x'ler kendi arasında. 2x'ten x'i çıkardığım zaman x eksi 1 eksi 3 daha eksi 4 yapar değil mi? Şimdi bu bir tane kalemden elde edilen kar bu. Bu kar. Ama hangisinden arkadaşlar? Bir kalemden. Tamam mı? Bir kalem. Peki ben kaç kalem diyor bana? 6 tanesi. O zaman ben bunu ne yapacağım? 6 ile x eksi 4'ü çarpacağım. Çünkü 6 tane kalemden diyor bana. Tabii burayı dağıtacağım. 6 çarpı x 6x. 6 ile de 4'ü çarparsam eksi 24. 6x eksi 24 var mıdır? Vardır. Cevap Denizli'dir. 11. soru. İfadesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bu tarz soruda böyle verilmişse lütfen şunu yapın. Benzer terim var mı yok mu? Yani harfleri aynı olan terim var mı yok mu? Veya bilinmeyenleri. Baktığımız zaman burada bilinmeyen K, P, R. Bir de sabit terimimiz var. O zaman bilinmeyen yok. Yani en sade hali verilmiş mi verilmemiş mi onu incele. Burada en sade hali var ve inceleyelim. 4 tane terim var mıdır? Evet. 4 tane terimimiz var burada. Sabit terim eksi 1 midir? Evet. Herhangi bir şekilde bilinmeyen yok ve işaretiyle beraber alacağız. Bu da doğrudur. 3 farklı değişkeni vardır. 1, 2, 3. Evet, 3 farklı değişkeni vardır. Peki katsayıları toplayalım arkadaşlar. Dediğim gibi katsayılar bilinmeyenin önündeki sayıdır. 4. Dikkat edin, işaretiyle beraber alacağız bu arada. Burada eksi 1 var. Artı 2 var. Burası zaten eksi 1. Şimdi ben burayı topladığım zaman 4, burası 3, 3, 2 daha 5. 5'ten 1 çıktı 4. Ama burası kaç? 8. Yanlış olan Denizli olmuş olur. 12. soru. Boş iken kütlesi x gram olan şişenin tamamı su dolu iken kütlesi y gramdır. Şişenin içindeki suyun kütlesinin gram cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi soruyu okurken yine anlaşılması sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Anlamada problem oluşuyor. Onun yerine biz ne yapacağız? Yerine sayılar vereceğiz. X yerine Diyelim ki 10 gram olsun. Burası da 15 gram olmuş olsun. Şimdi bir de şöyle okuyalım soruyu. Yani yerine sayı koyarak okuyalım. Boş iken kütlesi 10 gram olan şişenin tamamı su dolu iken kütlesi 15 gramdır. Şişenin içindeki suyun kütlesinin gram cinsinden aşağıdaki hangisine eşittir? Yani arkadaşlar dolu iken 15, boşken 10 ise aradaki fark suyun kütlesidir değil mi? Yani 15'te 10'u çıkardığım zaman 5 gram suyun kütlesidir. O zaman burada ben ne yapacağım? Y ile x'i çıkarmış olacağım. Y eksi x'ten sonucu Bursa olarak bulmuş olurum. 13. soru kolay bir soru. Aşağıdakilerin hangisinde eksi 3y ifadesine benzer bir terim vardır? Burada bilinmeyene bakacağım arkadaşlar. Burada y olması lazım, tamam mı? Bunun bilinmesine x. Benzer terim yok. Burada bilinmeyen x var. Benzer terim yok. Burada dikkat edin. Bakın y olması gerekiyor. Y kare. Ben burada eksi 3y. Bilinmeyenlerimiz aynı. Aynı zamanda üstteki sayımız da aynı olması gerekiyor. Burada y kare diyorum. Benzer terim değildir. Bakın burada y var arkadaşlar. Benzer terim olmuş olur. Sorularımız burada bitmiştir arkadaşlar.